O anda alverir. Fıkıhta bunu gördüm ben. Odas, odaya gireyim, boz parayı alayım getireyim dese faiz olur diyor. E şimdi bunu insan bilmese ne olur? Bilmeden faiz muamelesi yapmış olur ki faiz faiz olmuş olur gene. Şimdi Müslümanlar bunun gibi diyelim ki hocalık yapacaksın. Yani hocalık, İnsan az çok hocalık hukukunu bilmeli. Efendim hocalık değil de kocalık yapacaksın. Yarın evleniyorsun mesela. Yahu nikahtan, talaktan, ondan sonra yani e, e, bu evlilik hukukundan biraz bir şeyler bilmelisin. Hepsini bilmelisin değil ama seni ayakta tutacak, o evliliği ayakta tutacağın kadar ondan bilmen lazım. Bilmezsen, bilmezsen ne olur? Her şey olabilir. Yani bir laf edersin, bakarsın ki nikaha zarar vermiş. Bir laf edersin, bakarsın imana zarar vermiş mesela. Bu bakımdan insan meşgul olduğu, içinde bulunduğu durumla ilgili ana hatlarıyla bir malumat sahibi olmak onun boynunun borcudur. Teferruat, tafsilat, tamam o, o belli insanlar bunu bilseler, hocalar anlaşıldı ama efendim sen de seni taşıyacak kadar bilmen gerekiyor. Şimdi Müslümanlar, ben sözü şuraya getiriyorum. Burada diyelim ki istihare aldınız. Yani ders yoluna girdiniz. Tasavvuf, tarikat. Mesela İsmail Ağa'dan istihare aldınız. Bu ne demektir? Yani Mahmud Efendi Hazretlerine intisaplı bir mürid olma e, sürecini başlattın. Yarın istiharelerin çıkar, ders alırsın, muhibban olmaktan öteye müridandan, ihvandan olursun ve bu dersin sahibi olursun. Ha, burada önemli mesele var Müslümanlar. Önemli mesele var. Nedir o? Bu tarikat o kadar büyük bir iştir ki, o kadar geniş bir iştir ki, o kadar derin bir iştir ki, evet evet, bunun ne eni, ne boyu, ne derinliği bitmez.
Onun için bu tarikatin asgari hiç olmazsa hakkını verebilmek için bir altyapıya, bir temel malumata ihtiyaç vardır. Sen şimdi ders aldığında ders halindesin. Yani senin bir halin, bir durumunda nedir? Sen derslisin. Dolayısıyla dersle ilgili böyle çok teferruata giren hususları bilenlere sorabilirsin ama her şeyi de sorman olmaz ki. Biraz ana hatlarıyla özet olarak senin de bir şeyler bilmen lazım. Doğru mu değil mi? Burada mutabık mıyız? He? Pek hareket görmüyorum. Mutabıkız. O halde uşaklar, Risale-i Kutsi'yi su gibi yutacağız. Tamam. Bakın burada geride okuduk. Ee, birkaç beyit geride. Büyükşehir Efendi buyuruyor ki sayfa kırkın sonunda kırk birin başında devam ediyor. Tarikatte adab çok. Tarikatte yapılması gereken, uyulması gereken usul, adab çok. Yok nihayet. Sonu yok kadar çok. Buyuruyor. Bak burada buyuruyor. Bu icmal üzredir elzem çuğayet. Benim anlattıklarım diyor, çok lazım olanların özetidir. Hepsi benim anlattığımdan ibaret değildir diyor. Peki nereye başka daha müracaat edebiliriz? Karşı kırk birde diyor ki Risale-i Halidiye'de begayet adab vardır. Bir de Risale-i Halidiye var. O da Risale-i Kutsiye ile beraber basılmıştır. Piyasada satılıyor. Onda çok adab anlatılmıştır. Oku, onu oku diyor. Risale-i Kutsiye'den sonra onu oku. Şimdi arkadaşlar, bu Risale-i Kutsiye bizim, yani ben başka tarikatlerden hiçbir haberim olmaz. Ne isimlerini, ne adlarını, ne tatlarını bilmem. Merak da doğrusu yani et, etmem diyeyim. Çünkü ihtiyaç yok. Bulmuşuz yolumuzu, kafayı kapamışız. Şunu hiç unutmayacaksınız. Bu sözün bazı çok bilmişlere biraz tuhaf geliyor ama evet, çok bağnaz olacağız çocuklar. Bağnaz.
Dar kafalı, tutucu. Evet evet. Ne demek bu? Yani şimdi nasıl bakın, ben misaller üzerinden konuşuyorum. Mesela bir diş doktoru son derece bağnazdır. Ne demek? Yani senin canın çıksa dişinden başka bir şeye bakmaz. Bakar mı? He? Bakmaz. Bak görüyor musun bağnazlığı? Ben diyor dişten anlarım diyor. Ya kardeşim bu kadar okudun. Şurada benim dişim değil de efendim dilim yara mesela. Bademciğim şişmiş. Bir Allah rızası için bak şuna ya. Bakmaz. Ben bağnazlıktan bunu kastediyorum. Yani bir yere odaklanmış. Bir şeye. Evet. Bir şeye odaklanmış. Hayatta sen onu oradan esnetemezsin. Biz de aynı olacağız. Bağnaz ne demek? Çok tarikat var, şeyh var, kapı var. Ben hiçbirini hak tarikatleri yok saymam. Hakiki şeyhlere hepsine yani hiçbirini yok saymam. Lakin bağnazım, yani Mahmud Efendi Hazretleri'ni bulmuşum, oraya kapaklanmışım. Kafayı da yani dar kafalı diyorum, ne demek? Dar kafalı ne demek? Yani kafan geniş olursa Mahmud Efendi girer, sonra Ahmet Efendi'yi de koyarsın. Sonra Mehmet Efendi dersin, sonra Şakir Efendi, sonra Zakir Efendi. Kafan bu sefer hurdalığa döner. Ama eğer kafayı dar tutarsan, yani Mahmud Efendi'ye açtın kafanı, aldın onu içeriye, kapadın. Çok meşayih var ama benim kafamda yer yok. Ben onu bilirim dersen, işte bağnazlıktan bunu kastediyorum. Yani siz bak, ben size dünyanızdan misal veriyorum. Dünyanızdan, işte mesleklerinizden. Evet, kuyumcunun vitrinde bir tane de gümüş görelim, koymaz. Kasap mesela et satıyor. Ya şuraya üç tane de ekmek koy Allah rızası için ya. Geldiğim zaman eti senden alıyorum, ekmeği de senden alayım. Koyar mı? Koymaz. Bak dünyayı nasıl düzene koymuşsunuz. Dininizi böyle düzene koymadan olmaz. Olmaz. Kapı kapı dolaşmakla olmaz. Kapı kapı dolaşan bir insan ne olur biliyor musun? Kaldırım mühendisi olur. Kaldırım mühendisi. Hiçbir şey olmaz.
Bakın erbabı dünyaya bakın. Dünyasını öyle düzene koymuş ki. Evet, hukukçu mesela hukuktan başka bir şey yok sayıyor. Ya ona da ihtiyaç var. Varsa onun hukukun uzmanı olsun diyor. Veya diyelim efendim fizik diyelim ihtiyaçtır. E fiziği de fiziğin uzmanları o işi görsün diyor. Öyle mi? Öyle. Ama iş medresede okuyana gelince herkes musallat oluyor çocuğun başına. Şey oğlum bak ne güzel okuyorsun. Aslında okuduğuna güzel demiyor da lafın gelişi olarak. Ama e, şunlar da oku, İngilizce bil, e, e, fizik, kimya bil, coğrafya bil. Yo bir tane fizik öğretmeni emekli olana kadar fizik biliyor, kimya bilmiyor. Kimya öğretmeni fizik bilmiyor. Ona gidip bu nasihatı vermiyorsun da medresede okuyana niye veriyorsun? Demek ki sizde bir yani boşluk görüyor ki onu doldurmaya çalışıyor. Çocuklar o kadar bu manada, anlattığım manada bağnaz, tutucu ve dar kafalı olacaksınız ki hiç kimsenin tesirine açık olmayacaksınız. O sana gelip nasihat verenler, mesela hukuk okuyan çocuğa gidip oğlum hukuk okuyorsun ama e, fizik de lazım diyor mu? Demiyor. Neden? Çünkü onun hukuk okuyorsa fiziğe ihtiyacı olmadığını biliyor. Öyle kabul ediyor. Peki sana gelip de efendim işte fıkıh okuyorsun ama e, tabii müsbet ilimleri de okuman lazım. Niye diyor biliyor musun? Okuduğunu ilim saymadığından. Peki senin okuduğunu niye ilim saymıyor? Adamda kafa yok ki. Kafasız, ahmak, aptalın teki. Biz ahmaklara, aptallara bakmayacağız. İşimize bakacağız. Tamam. Mesela çok e, çok önemli, çok yani yaşadığımız bir şey. Her medresede okuyana oğul mektep okumayacak mısın, içeriden okumayacak mısın, dışarıdan vermeyecek misin diye sorarlar. Ama hiçbir mektepliye gidip de oğlum mektepte iyi, başarılısın ama oğlum medrese okumayacak mısın diye sormazlar. Neden? Neden? Hastalıktan.
Mektepte okuyanı müstehni sayıyor. Bir şeye ihtiyacı yok. O kazanmış. Ama me- medrese okuyanı ise muhtaç gibi görüyor. Yani zavallı görüyor, eksik görüyor. Çünkü adamda göz yok, göz kafada olur, kafa yok adamda. Şu ilimleri, ilim saymak için kafa lazım, kafa. Efendim abi bende kafa var diyorsun. Size söylemiyorum, onlara, muhatabım onlar. O kafa onun daha büyüğü, öküzde de var, affedersiniz. Biraz hakaretli konuşalım. Evet evet. Böyle büyük kafadan olmuyor bu işler. Ne acayip, ne acı bir şey yani. Bak hiç kimseye bizi ne olur bizi kabul edin diye bir yalvardığımız yok ha. Bizde öyle göz yok. Ben sana yalvarıyorum ki kafan biraz çalışsın. Gerçeğe gör. Ne olur beni kabul et. Ulan sen beni kabul etsen ben kendimi inkar ederim. Eyebtevûne indehumul izze fe innel izzete lillahi cemî'a. Ve lillâhil izzetu ve lirasûlihi ve lil mu'minîn velâkinnel münâfikîne lâ yefkahûn. Bu ayetleri iyi bileceksiniz mollalar. Bir kafasız adam gelecek, üç kelimeyle sizi ezecek. Ezilmeyeceksiniz. Sünger gibi olursanız ezilirsiniz. Bak mermer gibi olacaksınız. Hadi ez bakalım, şu mermeri ez bakalım. Bir kafa vurana bakalım. Evet. Çocuklar, mollalar, bu bağnazlık meselesinde o kadar, o kadar e, biz e, önemli bir yerde duracağız ki, şöyle bir kafanızı çevirin bakayım şu mermere doğru. Şöyle çevirin kafanızı. Şu e, mahfilin direklerine bakın çocuklar. Şuraya, şu direklere bir tanesine bir cübbe, bir çanta asmak isteseniz asabilir misiniz? Efendim? Asabilir misiniz? Asamazsınız. Hiç bugüne kadar orada cübbe, çanta gördünüz mü? Görmediniz. Neden? Çünkü çünkü o asmak için orada sen asmak istersin de o direk bir şeyin takılmasına müsait olması lazım. Yani onda bir kanca olması lazım. O kanca olmadığı için asamazsın, değil mi? Asabilir misin? Asamaz. Hiç kimse size bir şey takamaması lazım. O kadar sert olmalısınız ki.
Hiç kimse size bir şey asamaması lazım. Telkinlere o kadar kapalı ve tıkalı olmalısınız. Erbab-ı dünyanın telkinlerine onlar çok akıl verirler. Oo, onlar öyle akıl verirler ki, ya öyle nasihat ederler ki sana, onların nasihatlerine kapalı ve tıkalı olursanız bir baltaya sap olursunuz. Tamam çocuklar. Hoca dediğiniz böyle olacak. Yani bir yönüyle taş gibi olacak. Bütün tesirlere, nüfuzlara kapalı ve tıkalı olacak. Bak o mermere bakın ki tekrar, hatta üstüne bakın, nakışlı. Tamam da onu ustası nakşetmiş. Sen yap hadi bakalım, yap. Al eline bir, bir şeyi de bir şuraya mermeri bir çiz bakalım. Çizmek bile çizemezsin onu. O kadar serttir. Size, sizi ustalarınız, ustanız nakşedecek. Bizim ustamız Efendi Hazretlerimizdir. Biz alacaksak ondan nakş alacağız. Zaten Nakşibendiyiz. Başka başka yok. Kimsenin aklına ihtiyacımız yoktur. Evet evet. Yani ne kadar tuhaf bir şey. Sana gelir, ya sen diploma almayacak mısın diye seni okur. Ama mektepte okuyan çocuğa oğlum namaz kılmayacak mısın demez. Demezsiniz. Söz mecliden içeri. Evet evet. Bir adamın iki tane oğlu olsun, birisi müderris olsun, birisi mühendis olsun. O baba müderrisi acır. Müderrisi acır. Niye? Ya işte bir şey kazanamadı, bir şey olamadı. Ne yiyecek, nasıl olacak? Mühendisi acımaz. Neden? Az önce sebebini söyledim. Bir daha tekrar etmeyeyim. Cemaat-i Müslüman, mollalar, kibirli olmayacağız. Ama Aliyan kayası gibi olacaksınız. Efendi Hazretleri'nin köyündeki kaya gibi. Aliyan kayası. Sel mel onu yerinden esnetemiyor. Seller gelir, Aliyan kayasına çarpar. Bakar ki sert kayaya tosladık. Sel ikiye bölünür. Yarısı sağından yarısı solundan akıp gider. Aliyan kayası hala oradadır. Şimdi orada.
Oraya göremiyorsan buraya bakın işte bak. Şu mermerde ustasından başka kimsenin bir tesiri yoktur. İzi de yoktur. Var mı? Yoktur. Bak beş yüz sene önce ustanın oraya nakşettiği o nakışlar burada. Ondan sonra kim ne yapmak istediyse bu mermer bütün nakışlara, izlere, tesirlere kapalı oldu değil mi? He, işte bunun gibi olacaksınız. Ustanızdan nakşınızı alacaksınız. Artık ondan sonra hani diyor ya Büyükşehir Efendi, senandan gayri bilme bu cihanı, unut hep varını hem inu anı. Hatta ileride buyuruyor ki ben andan gayri bilmem bu cihanı. Kendi şeyhi için Büyükşehir Efendi İsmet Garibullah Efendi Şeyhi Abdullah Mekki Hazretleri için diyor ki ben andan gayri bilmem bu cihanı. Ben bildiğim odur, başka bir şey bilmem diyor. Bağnazlık buna derler. Almış onu içine koymuş, kafayı kapamış. Kimseye yer yok. Evet evet, bizim kalbimiz şeyin e, ilçenin çöplüğü gibi olmaması lazım. Her şey oraya atılır. Atılmaz. Atılmaz. Tarikatte bu hususlar o kadar mühimdir ki. Hatta şeyde de böyledir. Yani alelumum şeriatte de böyledir. Ama hele tarikatte yani bu şey ne? Bağnazlık o kadar önemlidir ki. Bakın burada ben şimdi mektubattan size bir şey okuyorum. Sırası gelmiş iken sonradan okuyacağım, şimdi bir iki satır okuyayım size. Bu mevzuyla alakalı sıcağı sıcağına efendim buradan bir yer okuyayım size. Mollalar. Şimdi işte bu tip adabı insan Risale-i Kutsiye'den öğrenir. Risale-i